Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere dinamik tablo başlığı oluşturmayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakınız nedir esprisi? Şurada satış raporu bilmem ne e, arkadaşlar analizi yazıyor. Buradaki firmanın adını buraya taşıyoruz. Bakınız ben burada bir liste kutusu var. Başka bir firmayı seçtiğimde, başka bir firmayı seçtiğimde başlığa onu taşıyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Buraya bakın. B ikide ne varsa artı benim istediğim şeyler, satış raporu analizi vesaire. Arkadaşlar bu şekilde. Buradaki liste kutusu e, herhangi bir yerden doldurulabilir. Bir veri doğrulama meselesi, data validation. Müşteriler tablosundan alacak şekilde yapmışım arkadaşlar. Yine burada da bir filtreleme var. Veriyi çekiyor. Yani bu same buradaki seçilen müşteriye göre seçiyor. Ama özellikle belirtmek istediğim bu işlemi yaparken buradan seçtiğimiz e, firmanın adının da başlıkta yer alması arkadaşlar.